Ölmeden önce sen ne yapmak isterdin? Ben mesela Galata Kulesi'ne çıkıp bütün İstanbul'u seyretmek isterdim. Aşık olmak, bir filmin esas kızı olmak. Ya daha sayayım mı?
Ver. Çak.
Sahne 122, plan 1, tek 1.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gün.
Köyde neler oluyor böyle? Ankara'nın
Ankara yok mu?
Büklem büklem
Buradan Lorke'ye geçiyoruz filan. Hey.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Herkese eline sağlık. Paydos.
Teşekkür ederiz.
İlk gününüz hayırlı olsun.
Seni Seviyorum Adamım senaryosunu okuduğumda çok sıcak, eski Yeşilçam tadında bildiğimiz, sonunu bile başından tahmin edebildiğiniz, sürpriz olmayan bir film.
Senaryo birazcık Yeşilçam tadında. Birazcık değil, hatta bayağı bir modernleştirilmiş versiyonu.
Daha bizden bir hikaye olduğunu düşünüyorum Seni Seviyorum Adamım filmin. Yeşilçam olarak da hiç düşünmedim ama evet, biraz uyuyor gibi. Daha günümüze yakınlaştırılmış, daha modernize edilmiş bir şekilde.
Kız attın ya be.
Ne?
Hayır, hiç yapmazdın da ondan sorarım.
Ben de seninle balığa gelebilir miyim?
Hayır dedim.
Dediğim gibi film çok insanları, seyirciyi yoracak bir film değil. Aslında tahmin edilebilecek bir film ama öyle güzel resimler, öyle güzel sahneler, yani öyle güzel diyaloglar var ki gerçekten yani eminim gözlerini alamayacaklar yani. Sonunda bilseler de izleyecekler.
Ah avukat. Nasıl gidiyor baharatçı dükkanı?
Ne iş yaparsın sen delikanlı?
Nuri dolma.
Doydum.
Baba elim.
Doydum kızım.
Dolma Nuri.
O naif, unuttuğumuz aşk hikayeleri, flört etme, aile ilişkileri, insan ilişkileri üzerine çok güzel işlenmiş, keyifli yazılmış, narin bir senaryoydu benim için.
Yeşilçam'ın daha önce söylediğim gibi dokusunu içinde barındırıyor. İnsan sevgisi, insan sıcaklığı, aile şefkati, aile yapısı olarak da oldukça birleştiren nokta. Hani modern anlatımlı bir Yeşilçam filmi oldu diyebiliriz.
Eğer istersen bütün hayallerine bir gecede kavuşabilirsin.
Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Hayır.
Ben de senaryoyu okuduğum zaman çok sıcak, tam bizden, çok duygusal ve şu ara sevgiyi yitirdiğimiz, bütün dünyada yok ettiğimiz sevgiyi o senaryoda bulduğum için kabul etmek istedim.
Ya arkadaş, sessiz sakin bir hayatım vardı benim.
Aşka içelim.
Darısı başına.
Ertesi gün olmadan gece mail geldi bana 11.30-12 gibi. Seni seviyorum adamım. Ama şöyle biraz başladım okumaya. Allah Allah, biraz daha okuyayım ya dedim falan. Okudukça keyif almaya başladım. Ve saat 1, 1.30'tu, hani telefonumdan bilgisayara bile geçmedim yani. Ve o an sadece şeyi düşündüm. Şu saatte dedim, saat 1'de, ertesi günde setim var. Oturmuş bunu okuyorsam ve heyecan duyuyorsam dedim herhalde iyi bir şey geldi ya dedim.
Ben sevdiğin kadını bile elinden ben aldım.
Aşık mısın sen hala ona?
Sen benim hayatıma niye karışıyorsun bu kadar?
Termodinamiği anlatırım, ileri akışkanlar mekaniğini anlatırım, sayısal mekaniği anlatırım. Ya ne olur bir şey söyle artık ya.
Ya yeter, tamam yeter. Gel.
Arkaya bak.
Ben şirketin başka bir odasında beklerken içeride meğersem benim partnerimle anlaşmak için konuşuyorlarmış.
Ay. Ay! Ödüm koptu ya. Niye ses vermiyorsun gelirken?
Ben dedim ki Galip abi dedim, hani aklımda birkaç isim var dedim. Hani ama dedim bunu dedim çok söylemek istemem dedim. Sonuçta yapımcı sizsiniz. Kimi oynat?
Şey yapsana. Kapıdan girmiş ya, oraya bak. Ha, kapıdan. Oraya bir laf at, hani anlamış olduğunu belli et.
Ha, kapıdan girmiş.
Ondan sonra sen o şey, konuyu değiştir.
Neyse ben şöyle. Neyse ben şöyle.
Enfes.
Ya bana baksana sen. Sen hep böyle insanların eşyalarını izinsiz mi alırsın? Bana bak! Karakola gitmediğime dua et. Elbisen içeride. Eşyalarımı da bırak ve git buradan.
Şuraya kadar gitmen yeterli. Şunun kadrajından çıkın, son noktayı öğrenin yeterli.
Bak sana bak ne getirdim. Hadi geç otur.
Bak sana zeytinli bitacık getirdim. Teşekkür maksatlı. Hadi sen geç otur. Ben bunları hazırlayıp geleyim, tamam mı? Ve ben diğer tarafta bana sordular hani kim olduğunu düşünüyorsun falan diye. Benim aklıma birkaç isim geldi.
Ve ben Barış dedim.
Gerçekten hayal ettim ve dedim Gizem Karaca'nın hakkıdır dedim bu işte olması.
O da içeride aynı şeyi sormuşlar ona. O da yani Gizem olabilir işte kim olsun istersin dediklerine. O da Gizem Karaca olabilir demiş ve hani bildiğin şu şey evlendirme programlarındaki gibi arada paravan açıldı ve aa <laughs> falan diye kaldık böyle.
Kapıyı bir açtı, ben Gizem'i gördüm. Yani ya dedim rüya mı görüyorum? Yani bu daha evvel yaşanmış bir şey mi? Yani şimdi bunu kime anlatsam ya hadi ya falan diyor ama hani bunu son derece samimi söylüyorum ve böyle bir şey oldu ve o an şuna çok inandım.
Ama bir de
Yani demek ki dedim aynı dili konuşuyoruz. Yapımcıyla aynı dili konuşuyoruz. Senaryo üzerinden aynı şeyleri hissetmişiz ki ortak isimlerde buluşmuşuz.
Gitme adamım, ben sensiz ne yaparım? İnatçı adamım, gülümse bakalım.
Valla sette hiç zor bir an yaşamadım. Bir bank sahnesi vardı hatta ekipçe herkesin çok güldüğü. Orada biraz üşüdük. Yani bunu da aslında dile getirmeye bile gerek yok. Çünkü ben her zaman şuna inanırım. Kan, ter, gözyaşı filmin çekimi sırasında kaybolur, film kalır.
Ulan güzel oldu lan. Baktığım yer iyi mi? Ha, baktığım yer iyi mi son şu şeyde?
Eminönü'ndeki finali çekerken yaklaşık 3000 tane fazladan izleyicimiz vardı. Ve bu izleyiciler hani merak ediyorlardı Gizem'i ve Barış'ı ve sonuçta film ekibine bir şekilde içine dahil olmak istiyorlardı. Hani Eminönü çekimi bayağı bir cehennem azabıydı.
Adın ne senin?
Doğanur.
Ne güzel bir ismin var.
Teşekkür ederim.
Ya Mart ayında gerçekten yaz filmi çektik.
Evet. Kıbrıs'ta güneş ışığının en iyi geldiği ay Mart ayıymış. Mart-Nisan ayında hava dedi.
Ama suyun en sıcak olduğu ay değilmiş yani o.
Oraya
Hatta
Yüzü koy.
Çok aldı herhalde.
Bacağım acıyor ya.
Hayatımda ben en çok o gece üşüdüm.
Ben de.
Veyahut da hani şöyle bir şey yapsana. Tamam gel şimdi.
Beni o denizde başka hiçbir şey tutamazdı. Tutan tek neden.
Gece sahnesini diyorsun değil mi?
Gece sahnesini.
Gece sahnesi ya. 10'da başlayıp 3'te bitti ama...
Bir de şu var yani. O denize girmek zorundasın.
Karakterin düşünceyi yapması. Tabii.
44, 45, 58, 59, 60, 69, 70. Zorlama tamam.
Soğuk yok, soğuk yok.
Çiçeği Şimdilik tutabilir misiniz?
Ya biz ya şuradan sıcak.
İşte ya. Ay çok soğuk.
Evet, buyurun.
Birinin üzerine doğru düşün. Barış'ın üzerine doğru düş. At kendini geri.
Çak.
Hey! Dönün birbirinize. Saç ıslandı. Elinize sağlık. Bravo.
Ben uçağa yetişiyorum. Hava alanındayız ya, düşünebiliyor musun? Uçağı kaçıracağım. Hava alanında uçağı kaçıran tek insan ben olacağım.
Sen olacaktın.
İlk defa bir Vespa'ya, yani motora sette bindim. Ve hatta çok çok komik bir kazamız oldu. Motor sahnesini çekerken, şimdi Kıbrıs'ın sokakları o kadar dar ve o kadar böyle hani dönemeçli ki.
Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım.
Aynı sırada da işte kamera ekibi bizi arabayla bagajda kameralar falan takip ediyor beni ve hani onlara doğru sürüyorum. Ben yani hızımı alamadım. Aynı zamanda gazla frene basmışım. Ne yaptım bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ben bayağı bir yani arabaya, kameraya tosladım. Çok komikti, hatta görüntü yönetmeni falan <laughs> dizlerini çekti.
Uçtum ben galiba biraz. <laughs> Diye böyle.
Ben çok mutluyum. Yani ilk sinema filmimde böyle bir filmde oynadığım için. Yani eminim bana çok şey katacak bundan sonra da.
Yani yerlere yattık gülmekten ama çok şeker.
Çok, çok eğlendim.
Değil mi?
Ben çok eğlendim vallahi.
Çok, çok. Ben de.
Çok güzel geçti.
Hem eğlendik hem duygulandık. Kıbrıs'ın en güzel zamanıydı.
Evet.
Bu filmde aşkı izleyeceğiz, fedakarlığı izleyeceğiz, aşk arayışını izleyeceğiz. O kendinize bulyap parçası gibi uyan o diğer ruhla birleşme anını izleyeceğiz. Bence hayattaki mutlulukların en elzemi size sizin kadar uyan o diğer ruhun size aşık olduğu kadar sizin de ona aşık olmanız durumunu yakalayabilmektir.
Bu film inananlar için ve aşkına, hayatına ve seçtiği insanın o içine kattığı hayat, nefes vardır ya, ona inananlar için ifade edilmiş, resmedilmiş bir film olduğunu düşünüyorum. Bütün inananlar bu filme gelsin diyorum.
Aşk için, aşkı görmek için. Filmleri neden izleriz? Filmler bize bir hayat süresi içinde yaşayamayacağımız kadar olayı yaşama ve deneyimleme fırsatı verir. Biz o filmleri yaşarken öyle durumlarla kaldığımız zaman, öyle durumlarla karşı karşıya kaldığımız zaman ne yapacağımızı ve özdeşleştiğimiz hero'nun, ana karakterin ne yapacağını gözlemlemek için izleriz. Bu da çok lezzetli, çok tatlı bir aşk hikayesi. İşte bu aşkı yaşamak için, o aşkla özdeşleşmek için Seni Seviyorum Adamım'ı izlersiniz.
Ya bence Kıbrıs bize çok güzel bir kucak açtı ya. Küçük yerler ama küçük kafeleri, küçük balıkçıları falan var ama ya kendi içinde çok güzellikleri olan bir yavru vatan.
Kendin geldin.
Kendin <laughs> ne yapalım?
Kendin geldin.
Hocam bunu getirin mi?
Sağ.
Seni seviyorum adam.